Bu çok güzel bir gün hocam, çok mutlu bir gün ve biz çok gururlanıyoruz ve çok onurlandık. Daha önce yaşamak isteyip yaşayamadığımız bu onuru siz bize yaşattınız. Bu nedenle tüm senato üyeleri olarak size en içten minnetlerimizi ve teşekkürlerimizi sunmak isteriz. Size ve tabii ki ekibinize. Sizin önderliğinizde biz bu işi başardık. O nedenle de size bu plaketi tüm senato üyeleri adına takdim etmek istiyorum. Sağlıkla, güzelliklerle, Allah başımızdan eksik etmeden inşallah çok daha güzel işler başaralım. Çok teşekkür ederim. Sağ olun hocam.
Tabii ki kuruluşundan bugüne yaklaşık 40 yıl geçti fakültemiz, üniversitemizin ve bu 40 yıl içinde her bir hocamızın mutlaka çok değerli katkıları vardı. Bunu taçlandırmak bize kısmet oldu. Ama pandemiye rağmen gerçekten hepimiz çok çalıştık, inandık. Dolayısıyla da başardık. Bundan sonra bize düşen bu başarıyı daha da yükseklere taşımak. Çünkü emek emek yerinde, herkesin emeği var bunda biliyorum. İnşallah bunu da yapacağız. Ama her şeyden önce bu taçlanma, bu ünvanlar çok iyi. Ama bizim hedefimiz zaten ülkemize, milletimize, devletimize faydalı birer vatandaş olmak ve birer vatandaş yetiştirmek. Bizim hedefimiz bu. Bu hedefe giden yolda bu tür taçlanmalar, bu tür ünvanlar da tabii ki gayretimizi, motivasyonumuzu artırıyor. Ben bize bunu layık gören tüm YÖK başta olmak üzere tüm büyüklerimize hepimiz adına bir kez daha teşekkür ediyorum. İnşallah buna layık olacağız. Daha da ilerilere taşıyacağız. Hep beraber başardık. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, tekrar hayırlı uğurlu olsun.
3, 2, 1, şimdi. Bozmayalım hocam, bir de baloncuk fotoğrafı hocam. Bozmayalım. Baloncukla bir fotoğraf alalım.